Evet arkadaşlar, bir önceki videoda 5'in C'sinden devam edeceğiz dedim. O hata idi, yanlış oldu. Şimdi 5'in değerlendirme sorularını çözeceğiz. Bir önceki videoda zaten 5'in C'sini işledik. Ben B zannettim. Kusura bakmayın. Ünitenin son kısmından, yani sorulardan devam ediyoruz. Birinci soruya bakalım. Küçük oğlum artık kendi kendine. Bu kalıpları gördük. Kendi kendine ne olabilir? Yıkıyor, yıkıyorlar, yıkanabiliyor, yıkanıyorlar. Yıkmak fiili zaten olmaz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sizin kitaplarınızda şıkların yeri farklı olabilir. Muhtemelen farklı. Yani bende A şıkkı yıkıyor, sizde belki A yıkanabiliyor. O önemli değil. Siz cevabı takip edin. Yani A, B, C, D bunlara takılmayın. Devam edelim. Yıkıyor, yıkıyorlar, yıkanabiliyor, yıkanıyorlar. Öncelikle yıkmak fiili bu cümle için uygun bir fiil değil. Yıkmak demek bina etmenin, inşa etmenin zıttıdır. Mesela bir bina var. Diyoruz ki iş makineleri binayı yıktı. Yıktı yani devirdi. Onu bitirdi, öyle diyelim. İnşa etmenin, dikmenin zıttıdır yıkmak. Küçük oğlum yıkıyor. Bu çok uyumlu, uyan bir mana, anlam değil burada. D'ye bakalım, yıkanıyorlar demiş. Burada özne nedir? Oğlum. Yani bir kişiden bahsediyor ama yüklemde yıkanıyorlar onlar. O zaman özne ile yüklem arasında mutabakat yok. Bu da yanlış. C'ye baktığımız zaman küçük oğlum artık kendi kendine yıkanabiliyor. Bu abil fiilini de daha önce görmüştük. Belki de A2'de gördünüz. Yıkanabiliyor, yani bunun için kuvveti, kudreti, aklı, melekesi var anlamında. Kendi kendine kalıbı da bunu daha fazla pekiştiriyor, tekit ediyor. Bir, benim kitabıma göre C. Lütfen siz de yıkanabiliyor kelimesi hangi şıktaysa onu işaretleyin. Devam edelim. Sabah saçlarını nokta nokta ve evden çıktı. Ne diyebiliriz? Tarayacak, tarandı, tarasın. İşte ve A'da taradı var. Arkadaşlar tarandı dememiz için nesne olmamalı. Yani küçük kız saçlarını tarandı dersek yanlış olur. Saçlarını taradı dememiz lazım.
Yani tarandı şıkkı, C şıkkını çıkardık. Sabah saçlarını tarasın ve çıktı. Emir ve mazi burada uyumsuz oluyor. İkisi bir arada kerahet oluyor. Yani kulağa çirkin geliyor ve anlam olarak da hatalı oluyor. Tarayacak diyemiyoruz. Onda da olmuyor. Yani gelecek zaman tarayacak ve geçmiş zaman çıktı. İkisi arasında uyum yok. O yüzden taradı şıkkını seçmemiz lazım. Bakın saçlarını kelimesi olmasaydı tarandı diyebilirdik. Ama saçlarını dediği için taradı dememiz lazım. Doğru cevap taradı. Babam yeni bir pantolon aldı. Kendisiyle, kendisine, kendinde, kendine. Almak genelde AE almak. Mesela ben kendime aldım veya için almak. Kendim için aldım. Sana aldım, senin için aldım. Ona aldım, onun için aldım. Ama baba bu işi kendisi için yapmış. O zaman kendisine dememiz lazım. Babam kendisine yeni bir pantolon aldı. <clears throat> Kızım okumayı öğrendi. Nasıl öğrendi? Kendi kendine. Kendi kendine demek yardım almadan, bir hoca, bir öğretmenden yardım almadan demek. Annem dün kendisini çok üzdü dememiz lazım değil mi? Üzülmek dememiz için arkadaşlar kendisini lafzının cümlede olmaması lazım. Kendisini lafzı varsa üzdü, yani nesne varsa, mef'ulün bih varsa üzdü, yoksa üzüldü. Burada kendisini var, o zaman üzdü dememiz lazım. Devam edelim. Bana her şeyi, yanlış yazılmış, anlatmaya, bakın arkadaşlar şart, lazım, zorunda, mecbur. Önceki videomuzda dedik ki bunların anlamı aynı. Şart, lazım, zorunda, mecbur. Hepsi bir lüzum, bir vücuba, bir gerekliliğe işaret ediyor. Peki hangi şıkkı seçmemiz lazım? Şuraya bakalım arkadaşlar. Anlatmaya demiş. Yani bir AE eki var. O zaman AE eki ile mecbur kelimesini kullanmalıyız. A mecbur. Yani ben spor yapmaya mecburum. Ne bileyim ben erken gitmeye mecburum şeklinde. Benim bugün faturalarımı gerekiyor. Ödemem, ödeme, ödemek, ödemeler. Arkadaşlar benim dediği için sahiplik ekinin de M harfi ile gelmesi lazım. Senin deseydi mesela senin bugün faturalarını ödemen gerekiyor. Onun bugün faturalarını ödemesi gerekiyor. Bizim ödememiz, sizin ödemeniz, onların ödemeleri. Benim dediği için ödemem dememiz lazım.
Sağlıklı olmak için düzenli olarak doktor kontrolüne gitmemiz lazım. Meyve ve sebze tüketmemiz gerekiyor. Spor yapmamız lazım. Besin değeri. Besin değeri demek arkadaşlar yani gıdanın içinde insanlara faydalı muhteva olması lazım. Yani vitaminler, proteinler vesaire olması lazım bu anlamda. Besin değeri yüksek, fazla yiyeceklerden uzak durmamız zorundayız. Burada hatalı, yanlış olan şıkkı seçmemizi istiyor. Soruya bakın çünkü soruda yanlış seçeneği, seçenek tercih, yanlış seçeneği işaretleyiniz. 3 doğru var, bir yanlış var. Biz yanlışı seçeceğiz. Sağlıklı olmak için düzenli olarak doktor kontrolüne gitmemiz lazım. Burada bir hata yok değil mi? Lazım ile çekimli kelimeler kullanılabiliyor. Yani benim gitmem lazım, senin gitmen lazım, bizim gitmemiz lazım olabilir. Aynı şekilde gerek kullanılır. Tüketmemiz lazım, sizin tüketmeniz lazım, bizim tüketmemiz lazım olabilir. Yine biz şahsıyla hep çekmiş. Spor yapmamız lazım olabilir. Ama burada arkadaşlar hem anlam olarak hata var. Çünkü insan sağlıklı olmak için, sıhhatli olmak için besin değeri yüksek yiyeceklerden uzak durmamalı. Tam aksine onlardan yemeli, onları yemeli. Burada birinci hata bu. Uzak durmak demiş ama anlam olmuyor. Ve yapı şeyi de var, hatası var. Durmamız zorundayız olmaz. Zorunda kelimesi arkadaşlar sadece mak, mek ile kullanılıyor. Yani durmam zorundayım olmaz. Durman zorunda olmaz. Durması, durmamız zorunda, bunlar kullanılmıyor. O yüzden bir hata da burada var. Yani iki tane hata var D şıkkında. Devam edelim. Sınava başvuru yani müracaat bugün son günmüş. Sınava başvuru için demesi lazım. Bugün son günmüş. Bugün başvuru yapmam, bugün başvuru yapmam şart. Bugün başvuru yapmam lazım. Bugün başvuru yapmam mecbur. Bugün başvuru yapmam gerek. Burada da arkadaşlar yine aynı. Bakın soruda yanlış seçeneği işaretleyin demiş. 3 doğru, bir yanlış var. Yanlışı bulmamız lazım. C'de hata var değil mi? Şart, lazım ve gerek kelimelerinden önceki mastar mülkiyet ekleri alabilir. Benim yapmam lazım, benim yapmam şart veya benim yapmam lazım veya benim yapmam gerek. Bunlarda hata yok. Ama mecbur kelimesi varsa AE eki lazım. Şöyle demesi lazım. Bugün başvuru yapmaya mecburum demesi lazımdı. O yüzden C yani mecbur kelimesi burada hatalı oluyor.
Bu işi yarına kadar bitir. Ne diyeceğiz? Yine arkadaşlar yanlış seçeneği işaretlememiz lazım. Bakalım bu işi yarına kadar bitirmek mecbur, bitirmek gerek, bitirmek zorunda, bitirmek şart. Mak gerek ve makmek şart. Bunları hem bu şekilde kullanabiliyoruz. Makmek gerek, makmek lazım, makmek şart veya çekimleyebiliyoruz. Yapmam gerek, senin yapman gerek veya işte onun yapması şart şeklinde kullanabiliyoruz. Hata yok yani. Mak gerek, mek gerek veya mek şart doğru. Mek zorunda, bu da doğru arkadaşlar. Bu işi yarına kadar bitirmek zorunda. Zaten zorunda sadece mak mek şekliyle kullanılıyor. Yine aynı şekilde mek mecbur diyemeyiz. Bu işi yarına kadar bitirmek mecbur Türkçe'de demiyoruz. Mecbur varsa A, E olması şart diyoruz. Yani bu işi yarına kadar bitirmek mecbur değil. Bu işi yarına kadar bitirmeye mecbur. O bu işi bitirmeye mecbur dememiz lazımdı. Mek mecbur olduğu için hatalı şık budur. A'dır. Evet, sınavı bitirelim. Yanlışımız yok. Diğer videomuzda 6. üniteden devam edeceğiz. İyi günler, iyi çalışmalar.